Arkadaşlar, ben MP Pony TV'den Ecrin. Bugün sizlerle beraber Pony oyunu ikinci bölüm videosu çekeceğim. Evet, başlayalım. Ben şuradan girmem lazım. Ne istiyorsun? Şuradan girince şey oluyor. Lütfen Rarity'yi çağır. Rarity'yi çağırırız da. Nasıl çağıracağız? Bizim iki kristalimiz var. 5 kristal diye basalım. Evet. Hayır ha. Burada bir tane böyle bir şey çıkıyor. Geliyorum arkadaşlar sonra. Evet arkadaşlar, geri geldik. Şöyle başlatalım. Ben sınav yapmam lazımdı çünkü işte bu olması lazımdı. 3. Paramız zaten biliyorsunuz çok. Ama kristalimiz bizim az oluyor. Ha, şu iyiymiş. Ama buldum. Bu yahoo. Uf, para gelmesin ya. Bir kere para gelmesin. <sighs> Bir kere para gelmesin. Vallahi. Kristal gelmiyor. Bir kere hiç kristal gelmemişti. Şimdi bunu kolay yapmamız için. Şöyle. 2. Of, neden para geliyor Allah aşkına, hiçbir şey anlamıyorum. Evet. Ay, 3 kristal geldi. Sadece bir kristal geldi. 3 kristalimiz oldu o zaman. Ay, ama bunun neydi? Kaç kez yapacaktık? 3 kez yapalım ya. Hatırlamıyorum ama 2 kez yapmıştık. Kristal gelsin. Bir kristal geldi ya. Of. Bir kristal geldi. Bir daha, bir daha, bir daha. Çünkü olmaz yoksa. Evet. Şöyle ben ilk ortadan seçiyorum. Çok kötü ya. Kötü çıktı. Kötü dedim de aklıma ne geldi? Kötü. Şöyle. Bizimler. Evet. Şu anda arkadaşlar. Şöyle değil. Böyle yapıyoruz. Gelmiyor. Gelmiyor. Basılmıyor. Ya basılmıyor ya. Heh. Ama kırmızıydı o. Ya da şu. Yahu. Şöyle şu olabilir mi? Mümkün değilmiş. Şöyle şu. Hayır ama ben buldum. Şöyle şu dedim. Sesini. Oo, şurası ondan başlıyor para.
Görüyorsunuz inşallah. Yuhu. Kristal gelmiyor. Ay. Uf. Şöyle şu. Evet. Tahmin ettiğim gibi. Evet, şunu şuraya basıyorum. Evet, bunu da yapalım. 0 kristal. <gasps> 4. Bundan sonra da 5 olacak. Kendime alkış yaptım. Bir tane daha yapalım. Bir tane. Çünkü 5 olması lazım. Kristal inşallah gelir. 5 olur. Açarız. Evet. Çıkmıyor. Evet. Şuradan. Şöyle şu. Şöyle şu. Evet. İnşallah kristal gelir. Evet. Uf, kristal gelmiyor. Yuhuu! Neyse bir şey olmaz. Önemli olan eğlenmek. Yuhu! Kristal 5'i bile geçti. 5 sandım tek kristali. 5 değilmiş demek. Para. Gözümü kapatıp yapacağım. Evet. İnşallah kristal gelmez. Çünkü kristalimiz daha çok. Oo. Niye oldu?